Merhabalar arkadaşlar. Bugün Eylül'le birlikte Brookhaven oynuyoruz. Merhaba Eylül'cüm.
Merhaba.
Ne yapacağız Eylül?
Ee,
Birimiz baba olacak, diğeri kız olacak. Yani ben baba olacağım.
öyle gün geçireceğiz.
Öyle oyun oynayacağız işte. Saat on olmuş, hadi kızım eve gidelim.
Tamam baba, hadi gidelim.
Bir gün dışarıda kalacak halimiz yok ya. Aşağıda gizli geçit var, girelim mi? Ya.
Baba bizi oraya sokarlar mı acaba güvenlik?
Sokar sok. Ben gizli geçit.
Ben akşam oraya girdim baba arkadaşlarımla.
Ben gizli geçitte nasıl geliyor onu <laughs> unuttum la.
Ben, ben unutmadım, biliyorum ben Doruk.
Göstersene. Unuttum ben.
Arkadaşlar bilmeyenlerin için gösteriyorum. Ve Doruk için tabii.
Aa doğru doğru. Tamam bırak, ben biliyorum. Devamını biliyorum. Azıcık unuttum da.
Oraya çıkıyor. Arkadaşlar buraya çıkıyoruz. Sonra üç kere bu yere tıklıyoruz.
Ben girdim ki. Ben girdim.
Sonra böyle giriyoruz. Ama ben girmiyorum.
Gitsene.
Doruk oraya ev yapabiliriz.
Yapabiliriz ama yeraltı evi kötü olur ya.
Evet.
Geliyorum ben. Metrasyona geliyorum ben.
Evet.
Lan evin yerini kaçırdım. <laughs> Hayır. Çıkamıyorum.
Çıkabilirsin, burası burası.
Reset atacağım, dur.
Hayır burası. Ne oldu?
<laughs> Kaybettim yeri. <laughs> Reset, reset attım, yok bir şey.
Ya buradaydı Doruk. Ya Doruk ya. Yapma.
Arkadaşlar çıkışı nasıl aradığımı siz de gördünüz değil mi? E,
Ya beyaz alandı.
yok bir sürü iki tane falan beyaz alan var.
Neyse arkadaşlar ben bir ev inşa edeceğim. on bir ev saat. on üçe aldım Doruk, gelirsin.
on üçe mi gelirim? E, on dördü de ben alayım o zaman.
Hayır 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 on üç değil. Yer var.
on üç al. Nereye alıyorsun? on dördü alıyorsun değil mi?
Yok yok başka yer alayım ben.
Niye? En üstte mi oturmak istiyorsun?
Hmm, evet.
Oraya alamıyorsun bu.
yirmi üçe aldım ben.
Ya yirmi üçü ben alacağım.
Aldım bile.
O zaman bak ben de şeyi alacağım. Bir altındaki evi alacağım.
Hmm.
Tamam ben de şeyi alacağım.
Aynı ev olmasın ya.
Ben de o zaman yirmi bir.
Doruk ben eskiden şu evi alabiliyordum. Ne alabiliyordum?
Niye almıyorsun o zaman?
Ben nereden bileyim?
Ben çok güzel bir ev alacağım.
Doruk sen de iş yeri olsun bari.
Yok yok, ikimizin de evi olsun.
<clears throat>
Bu oyunda
Ya ben şurayı çok denemek istedim. Ağaç ev.
Ağaç ev mi?
Evet.
Al istiyorsan.
Bunu şuraya hatırladın mı? Şurada gizli geçit vardı.
Hangi?
Bir alayım sonra silah feneri kullanayım.
Biliyorum biliyorum.
Alayım bari.
Eylül biliyorum, niye aldın?
Ne diyorum?
Kitaplık falan vardı. Gizli geçitte.
Hatırlamıyorum çok, birazcık bir bakacağım. Nerede bu? Ha, tamam.
Eylül bak, ben de şu evi alacağım. Bu ev güzel gibi duruyor.
Şimdi dur dur dur.
Aldım ki artık. Bak. Güzel ama. Bak bak.
Tamam.
Bak iyi.
Ben bir ev feneri alayım.
Bak. Bak yaptım. Eylül.
Ya bir dakika ev feneri alayım.
Eylül. Of of çok yorgunum ya. Eylül arayayım, acaba ne yapıyor? Eylül. Kızım ne yapıyorsun?
Efendim? Sanmıyorum arkadaşlar.
Nino, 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 Nino.
Alo baba.
Eylül kızım ne yapıyorsun? Neredesin?
Evin arkasındaydım.
Evin arkasında.
Evin arkası kattaydım.
Senin evin nerede?
Ev mi?
Evet.
Ee, baba ben onu sattım, yeni ev, ev almayı düşünüyorum.
Gel benim evde kal alana kadar.
Yok ben zaten buldum bile ev.
Eylül alamıyorsun bu arada. Gel kızım bir günlüğüne bende kal.
Yok baba.
Kızım beni kaçırıyorlar, yardım et.
Dur.
Bak kaçırıyorlar. Kaçırdılar beni buraya kadar. Ben de gidiyorum ya. Ben de küstüm ben.
Ya abartma.
Arkadaşlar bak, kırmızı beyaz araba buldum. Nasıl sizce, güzel mi?
Dur senin evde çok kötü şeyler var.
Neler var ki? Arkadaşlar çarpacaktım ya, gördünüz mü? Ben hastaneye gideceğim ya. Aa, gidiyorum. Daha iyi çarpıyordum. Ben çok kötü araba sürüyorum.
Şimdi ben buraya bir oda yapacağım diyorum. Çünkü orada odalar hiç yok. Çocuk odası var. Bunları bekliyordu.
Arkadaşlar benim bugün doğum günüm. Gerçek hayatta değil de oyunda doğum günüm. Kızım. Kızım. Nino, Nino, Nino.
Efendim baba.
Kızım benim partime gelmeyecek misin artık?
Gelmeyeceğim. Ben oda yapıyorum.
Niye? Senin arkadaşlarını da çağırdık.
Aa.
Arkadaşlarını çağırdık o kadar. Boşuna mı çağırdın? Alo. Ece Su. Gelsene. Benim partime. Yo ben de gelmeyeceğim. Ben Eylül'le kız gecesi yapacağım. Eylül senin bundan haberin var mı?
Ben bari arabayı bırakayım da. Hop. Eylül ben polismişim. Sen beni bilmiyor musun? Hem belediye başkanıymışım hem de polismişim. Tamam mı? Hangi işi yapayım acaba ya? Şimdi polisliği mi yapsam, belediye başkanlığını mı yapsam? Polisliği yapayım ya ilk önce. Heh. Şimdi benim polise dönüşmem lazım. Hokus pokus. Geldim. <laughs> Çok güzel yaptım. Bu saksıyı niye koydular acaba? Gizli geçit mi var? dokuz yüz on bir dans. Aa, abi. Hırsız beni kovalıyor. Hangi hırsız ya? Patlıcan hırsız la, sana ne?
Doruk. Doruk. Doruk.
Ne? Ne?
Videoyu durdurdun mu?
Durdurayım.